Tamam, gülen yüz metni düzgün ve akıcı Türkçe haline çevirdim, bozuk karakterleri düzelttim, anlamı korudum. Siemens tam otomatik kahve makineleri, Güller ve Günahları sunar. Ya sen böyle zırt pırt buraya gelecek misin? Fotoğrafını güvenliğe verelim. Bir daha içeri almasınlar seni. Ne sıfatla? Serhat'ın çakma eşi olarak, bütün ilklerin mahvoldu, değil mi? İlk evlenme teklifin. İlk defa evet dediğin için yüzüğün parmağına takıldığı ilk an. Sahte evlilik yapmış biri olarak fazla havalandın sen. Sahte olduğuna bu kadar eminsin yani. Serhat kızlara neden evlendiğinizi açıklarken, ben de oradaydım, unuttun mu? İlklerini feda ettiğin için çok üzgünüm. Benim de romantik anılarım olmayı versin. Sen bunu hak ediyorsun. Ne yapıyorsunuz? İşte sefirine göre olsun. Ben Zeynep Tecer. Başlayalım mı? Bu ne? Nasıl tanıştınız peki? Kader bizi bir araya getirdi. Tam olarak öyle söyleyebiliriz. Güller ve Günahlar yeni bölümüyle, cumartesi akşamı Kanal D'de. Siemens tam otomatik kahve makineleri, Güller ve Günahları sundu. İstersen daha kısa bir özet yapabilirim. Altyazı formatına çevirebilirim. Ya da Urduca sol ve sağ ok Türkçe karşılaştırmalı halini çıkarırım.